İç tanıtımımız soldan sağa doğru. Burada bakın L harfine bastığınızda şöyle, ondan sonra aşağı yukarı sağ sol sol ayna ayarı. R harfine bastıktan sonra yine aşağı sağ sol sol ayna ayarımız. Ee, burada ise farları açma kapama, sinyal kolumuz. Ee, aşağı verdiğinizde sola sinyal, hemen ekrandan ok işareti görünüyor. Yukarı kaldırdığınızda aynı şekilde sağ sinyalimiz. Bunları aşağı yukarı e, yaparken aynı anda ekrana bakın, yandı mı? Ekran kısmı motor devir, e, yakıt, e, hız göstergesi. Sağ kısmında yine aynı şekilde burası cam silecek kolumuz, klima üfürme alanımız, radyo bölümü, e, klimanın ayar bölümü, soğuk sıcak, mavide ise soğuk, kırmızıda sıcak, klimanın derecesi, klimanın nereye üfüreceği. Toplam altı tane vitesimiz var. beş tane ileri, bir tane geri. iki tane frenimiz var. El freni, bir de ortadaki ayak freni. Ee, pedallarımız ise soldan sağa doğru debriyaj, fren, gaz. Arkadaşlar ekran kısmında ise bakın özellikle anahtarı ilk çevirdiğinizde kırmızı yananlar, motor yağı, akü, e, hemen diğer taraftan ise emniyet kemeri ve el freni. Özellikle kırmızı yananlar. Şu turuncu yanan motor arıza, e, yuvarlak içinde ünlem işareti ise lastik hava basıncını göstermektedir.